Evet, bugün de günümüz vardı. 3 çeşit yapıyoruz. Börek bendeydi. Böreği ben yaptım. Şimdi evlere dağıldık. Miray'ın çıkışına da bir saat falan var. Murat zaten 8-4. O alır gelir. Havalar da açtı artık. Kaç gündür yağmur, kapalı, soğuk. Şöyle güneşi görünce insanın içi açılıyor valla. Evet, yemeklerim de hazır olduğu için kafam rahat. Yemek derdi yok. Hepinize günaydın diyorum. Bugün Miray'ın ormanya gezisi var. Ormanya'ya gidiyoruz okul birlikte. Şöyle sırt çantası hazırladım. Gideceğiz inşallah, çekebilirsem oradan da çekerim. Şöyle rahat giyindik. Evet, geldik şimdi piknik alanına.
5 dakika sonra, 5 dakika sonra.
Çocuklar öğretmenle gezecek, biz de masaları hazırlayacağız. Evet. Evet, şimdi dolaşacaklar Miraylar. Biz de masayı hazırlayacağız. Gelince yiyecekler, değil mi anneciğim? <laughs> Evet, çocuklar önden gidiyor. Şimdi biz de arkadan arkadaşla gidiyoruz. Şöyle bir yerden piknik masasına bıraktık. Önce yürüyüşlerini yapacaklar, gezecekler ormanyayı. Ondan sonra pikniklerini yapacaklar. Sonra dönüş yolu. Bayağı bir curcunaydı otobüsün içi. <laughs> Ama çok güzel, şu yol çok güzelmiş. Öndeler herhalde. Evet. Şöyle hobbit evleri. Şuradalar. Hobbit evleri. Şimdi çocuklar hem geziyor hem de burada resim falan da çekiliyor. Hayal fabrikası. Evet Miray. <laughs> Evet. Şöyle ben de size video çekeyim hazır gelmişken. Öbür geldiğimizde Hobbit evlerini görmemiştik.
Senin eşin kim? Hira böyle yap. Zehra. İşte Zehra üçünü sen oku bakalım ne varmış? Büyük baştan kara, Florya, Sıvacı, Alakarga. Üçünü dördünü oku. Gel herkes kendi okusun.
Evet. Ağacın şekli oyulmuş içi.
Evet, ceylan. Gazella cinsi ama şu anda uzakta herhalde. Görünmüyor.
Oluyor.
Ha.
Spor
Evet, şöyle ceylanlar.
ve bir alanda bayağı bir şeyler vardı, orayı kaçırdık.
Şöyle.
Biz bayağı
Orada yem yiyorlar herhalde.
şeylere gideceğiz.
Sana benziyor.
Ya hiçbir şey yapmazlar.
Sana benziyor.
Ya bir şey yapacağı olur.
Durun durun, vurmayın, kaçar. Nasıl? Ceylan gel yanıma. Ceylan. İyi mi seni? Aç bırakmışlar, aç.
Baksana bu şeyleri çıkıyor, boynuzlar çıkıyor onlar.
Ay öbürü de geliyor.
Oo.
Aç bırakmışlar.
Bak.
Kendimi. Öbürü de geliyor.
Bak o da geliyor.
Yavaş yavaş gidiyorlar.
Öbürü de geliyor. Yemek zannediyorlar biliyor musunuz?
Bizi mi? Bizi mi?
Hayır.
Evet, şöyle. Alageyik. Alageyik deyince akla Cüneyt Arkın geliyor. Şöyle şurada yatmışlar mis gibi. Mis gibi uzanmışlar. Evet, sincap.
Sen oradan düşmeyesin.
Görünmüyor şu anda ta tepede. Pıtı pıtı çıktı. Evet çocuklar şimdi hayvanat bahçesini geziyor. Biz de masayı hazırlayacağız. Evet, gezimiz bitti. Şimdi çıkıyoruz.
Arasan biz geldik de sen.
Annem beni yetiştirdi, bu vatana teslim etti. Al sancağı Allah'a ısmarladı. Yastığımız mezar taşı, yorganımız topraktan. Yastığımız mezar taşı, yorganımız topraktan. Ölmeyince vazgeçmeyiz ay yıldızlı bayraktan.
Evet, günün menüsüyle karşınızdayım. Patates graten yapacağım. Hazırladım. Şimdi fırına atacağım. Evet, ne var içinde? Patatesleri ince ince doğradım. Ondan sonra bir yemek kaşığı unla, un demişim, nişasta ile birlikte sütü açtım. 250 milim kadar falan, 1,5 su bardağı hemen hemen süt var. Bir paket krema var. Tuzunu koydum, karabiber koydum, kırmızı toz biber koydum. Muskatınız varsa muskat da ekleyebilirsiniz. Ben de yoktu, eklemedim. Şöyle Tencerede hafif böyle pişirdim. Şimdi borcamımı yağladım, borcamıma dökeceğim. Şöyle üzerine de kaşar peyniri koyup fırına atacağım. Fırında güzelce pişecek. Evet. Şimdi yukarıya çıkıyoruz. Görümcem yukarıda. Kayınvalidemler de. Çağırdılar. Biz de şimdi çıkıyoruz. Otururuz, sonra ineriz. Mehmet 12-8 o arkadaşıyla gerçi buluşmaya gitti de gelip tekrar uyumaya devam eder. Öyle yani. Evet, geldik yukarıya. Hava sanki kış geri gelmiş gibi. Bir türlü yazı getiremedik. <laughs> Vallahi hava öyle bir soğuk ki. Sibirya. Biz geldik.
Aa, üzümler olmuş lan.
<laughs> Hani?
Görüyor musun?
Ha. Olmuş deyince ben de hani verdi zannettim.
Ev nohut kokuyor.
Nohut mu kokuyor?
Ev nohut kokuyor. Burada
Çiçekler de açmış.
12-8 anne.
Evet, hava Sibirya gibi esiyor. Of, bayağı esiyor hem de. Yani önceki gün güneş, yazlık, kısa kol havası. Şu anda mont havası. Bayağı bir esiyor, bayağı bir soğuk var. Bu havalar ne olacak böyle? İnsan ne giyeceğini de şaşırıyor. Böyle havada. Şimdi oturuyoruz. Görümcem şimdi kahve yapacak. Kahve içeceğiz. Evet. Yağmur yağdı. Şey gelecekmiş Afrika'dan. Bir de Suriye'den miydi? Bir yerden çamur yağacakmış. Cuma, cumartesi. Bugün bir de yarın için. Bakalım. O çamurlar mamurlar yağsın, ondan sonra <laughs> balkon yıkayacağız.